Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben size oobleck deneyi yapacağım.
Ne deneyi yapıyormuş? O zaman Mete bize önce hadi malzemelerini tanıt bakalım.
Su, boya,
Su, boyayı kaldır göster. Boya, evet ve nişasta ve kaplar.
nişasta.
Peki Mete nasıl yapacağız? Anlat bakalım bize. Önce
İnce
Önce nişastayı sanırım kaba dökeceğiz.
nişastayı koyuyoruz.
Tamam, koyalım o zaman nişastayı hadi. Açalım mı kutusunu?
Açayım.
Açabileceğim mi? Heh, tamam. Nişastayı sen şimdi koy bakalım oraya.
Ama hepsini dökeceğim.
Tamam, o zaman kepçeyle mi dökersin, hepsini öyle dökelim mi?
Hepsini dökeyim.
Tamam, o zaman ben sana yardım edeyim. Ya da sen yavaş yavaş yavaş. Aa, evet, nişastayı döktü Mete. Aa, ne var ne yok boşalttı oraya. Suyunun içine. Nasıl açılıyor? Hadi açtık. Şimdi ben şöyle bir damlatalım bakın, bu damlalık bizim sınıfta da vardı ya. Sen dökebilir misin kepçenin içine? Al dök bakalım sen. Dök dök dök. Dök hepsini. Mete sanırım bize renkli oobleck yapacak.
Renkli.
Evet Mete, sonrasında ne yapıyoruz? Nişastayı döktük. Suyumuzu da boyasını karıştırdık. Peki sonra ne yapacağız? Suyu sanırım nişastanın üstüne dökeceğiz. Öyle mi? Ah. Evet, o beyazlığı dağıt güzelce. Hı.
Evet Mete Bey, nişastayla suyu, renkli suyu karıştırdık. Ne çıktı ortaya şimdi?
Katı ve sıvı olan bir eser çıktı.
Katı ve sıvı olan bir şey çıktı ortaya. Şimdi göster bakalım. Önce elini al. Zorla alıyorsun değil mi? Tırmalayarak. Şimdi kaldır. <gasps> Elini aldığında sıvılaştı değil mi Mete? Wow, bir de vuruyorsun. Normalde hani burası sulu gözüküyor ya.
Evet.
Mete yumruk attığı zaman onun sıçraması lazım ama sıçramıyor değil mi Mete?
Hı hı.
Neden? Çünkü nişasta ile su karışınca ne oluyor? Mete, nişasta ile su karışınca ne oluyor oluşum böyle? Niye böyle oldu bu?
Çünkü nişasta tanecikleri çok, sudan daha da çok büyük.
Evet. Çünkü nişasta tanecikleri sudan daha büyük. O yüzden katılaşıyor. Doğru mu anladık?
Hı hı.
Vay, çok güzel bir deney bu Mete. Tekrardan eline böyle kocaman bir tane al bakalım. Böyle al eline. Şimdi göster nasıl aktığını. Ay, vıcık vıcık. Şimdi yumruk at bakalım tekrardan. Aa, yavaş yavaş yavaş, elin acıyacak. Elin acıyor mu?
Acımıyor.
Tamam, yavaş, dikkat et sen yine de. Çok zor hareket ettiriyorsun değil mi elini içinde? Ama yukarı aldığın zaman ne oluyor? Su gibi akıyor. Her yerden akıyor. Doğru mu Mete?
Hı hı.
Ne söyleyeceksin?
İçimize çektiğimiz hava gazdır.
İçimize çektiğimiz hava gaz mıdır?
Evet.
Bu deneyle alakalı mı peki?
Hayır.
Ha, tamam.
Ama anlamını söyledim.
Tamam, evet, oksijen bir gaz, doğru. Peki Meteciğim, tekrardan şöyle elini kaldır, böyle bir göster. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Aksın. Aa. Bir tane daha al oturmadan. Heh. Evet. Şöyle yapsana. Şöyle yapsana. Onu biliyor musun nasıl olduğunu? Şöyle yap bakalım bir. <laughs> Tamam.
Deneyimiz bu kadardı arkadaşlar. Ay görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.